Merhabalar dostlar, arkadaşlar üyelerimizden Poyrazoğlu'nun istediği TikTok'taki üyeli abonelerimizden pardon, TikTok'taki de arkadaşlar abonelik oluyor. YouTube'da üyelik oluyor. TikTok'taki abonelerimizden Poyrazoğlu'nun istediği İHA Anonim Şirketi'nin İhlas Haber Ajansı'nın arkadaşlar incelememizi teknik olarak. Şimdi arkadaşlar siz de YouTube'dan aşağıdaki katıl butonundan üye olursanız haftalık 2, 4, 6 hisse paketlerimizden arkadaşlar alırsanız tabii ki sizin de hissenizi değerlendirebiliriz. Bunun dışında TikTok'taki arkadaşlarımız da profil sayfamdan abone olurlarsa arkadaşlar onların da hisselerini değerlendirebilirim. Tabii ki buradan şimdi başlayalım hemen İhlas Haber Ajansı'na. Arkadaşlar İhlas Haber Ajansı gördüğümüz kadarıyla 5. ayın ortasından itibaren bir yükseliş trendi yakalamış. Gayet de güzel testler olarak gidiyor. Burada ciddi bir sıkıntı şu aşamada yok gibi gözüküyor. Destek noktamız Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 28 lira 10 kuruş arkadaşlar. Onu söyleyelim. Hisse şu anda kritik bir noktada. Neden? Bakın arkadaşlar şurada ikili tepe olan bizim için direnç olan en yüksek noktası 31.42 olanın üzerine kapatırsa bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkar. Bunun üzerine kapatması şurada hızlıca indiği noktanın bir önce tepe noktası olan ilk etapta gördüğümüz kadarıyla 68-67'ye kadar bizi yakalama ihtimali olabilir. Ama bakın burada önemli olan şurada hacmin de artması lazım. Bakın yükselirken çok ciddi bir hacim artışı yok. Yani buradaki çok ciddi yükselişten kastım arkadaşlar bakın şu bölgede yani normalde ortalama en yüksek kaçı görmüş 7 günlük ortalamadır bunlar. 9300 bin lotu görmüş arkadaşlar. Şuraya baktığım zaman 10 milyon 700 bini göstermiş ama şu aşamada bizim 3 milyon 350 bin yani en az bir 3-4 kat daha hacim olsun ki yükselişin daha kalıcı olma ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Bu anlamda bakarsak bizim için gayet de güzel olma ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Şu anda baktığımız zaman stok RSI'de çok ciddi bir sıkıntı yok. MACD indikatörünün arkadaşlar çok ciddi bir sıkıntı yok. Yükseliş trendi anlamında. Baktığımız zaman pozitif yok. ADX'de de arkadaşlar biraz yükselişte hafiften bir duraksama dönemi var gibi gözüküyor. Momentumda bir kayıp var ama çok ciddi bir kayıp değil. 18'in altına düşmediği sürece ki şu andaki değeri 45 gayet de güzel gözüküyor arkadaşlar. Ya şu aşamada gidişat iyi gözüküyor ama tekrar diyorum arkadaşlar şurada 31.64 müydü? Hemen bir daha bakmaya çalışıyorum. 31.40'ın üzerine kapatması bizim için çok çok iyi olur. Aşağıda ilk destek noktamız 28.10, 28.10'un altına inerse aşağıda 26 ve 23 bizim için, 23.48 bizim için destek. Köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz noktada arkadaşlar 15 lira. Buralara geleceğini şu aşamada mevcut teknik değerlendirme arkadaşlar çok öngörmüyorum ama nasip tabii. Biz hani her şeyde bilecek bir durumumuz yok. Ama genel görüntü benim risk kriterlerime göre genel görüntü bu şekilde. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Yani yönelim şu anda çok ciddi bir sıkıntı olmasa yukarı yönlü olma ihtimali çok daha fazla ağır basıyor gibi gözüküyor. Ama tabii ki %100 illa mı olacak diye bir durumda söz konusu değil. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.